Evet. Sayfun abi kepçe al. Çekiyorum, çekiyorum. Sen devam et.
Allah bayağı var ha. Ya bak bak bak. Var dedin az önce. Ha. Ha. Ya oğlum ha. Tamam tamam balık tamam. Gördün mü bak sarı.
İleride.
Oo, maşallah maşallah.
Hadi ya maşallah.
Güzel, yavaş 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 yavaş.
Kaldırma kepçeyi abi, kepçe kırır.
Kepçeyi kaldırma.
Maşallah. Var mı iki kilo?
Rekor, rekor, rekor. dört kilo.
Ha? Yere vurdurma, yere vurdurma.
Vurdurma yere abi. Abi vurdurma. Yere vurdurursan ölür. Gel.
Çıkardın mı?
Yok, çıkarmadım.
Hadi çıkar şunu. Bugün yoğun bir balık var. İyi balık çekiyoruz, hadi bakalım. Hacı Murat iyi basıyor mu? Var mı beş kilo Murat? Maşallah, maşallah, maşallah. Kaldırma, kaldırma, yerden gel, yerden gel. Lan bir balık hep çekemediniz lan.
Al şu balığı abi ya.
Ya niye atıyorsun be kardeşim ya? Tamam.
Akşam suyu Murat kardeşim çekti. Maşallah bir üç buçuk dört kilosu var. dört beş tane pişiriyoruz. üç dört tane de hapiste var. İnşallah bir iki gün burada balık yiyip içeceğiz.
Herkese rast gelsin.
Herkese rastgele.
Tamam Murat.
Sabah suyu. Murat asılıyor.
Saat kaç? Saat söyle.
Saat altı buçuk. Murat beş kilo var mı?
Turgut da kaçırıyor, koparttırıyor.
Sağ yaptır, sağ yaptır. Oltaya aşağı, oltaya aşağı, ayı aşağı. Geziyor, geziyor. Kepçeci yakın dur.
Balık hadi geldi mi? Daha ileride herhalde ya.
Balık geziyor. Asılma fazla, asılma fazla. Bayağı okkalı bu.
Hadi inşallah.
Hadi Murat, hadi Murat. Abi.
Murat, bu ne oğlum?
Onun üstten, onun üstten Murat, onun üstünden, onun üstünden bu tarafa gel. Onun üstünden bu tarafa gel.
Oğlum öbürküne karıştırdı. Heh.
Gördün mü balığı?
Oğlum nerede lan bu balık?
Oğlum orada önünüzde.
Nerede öyle? Daha çıkmadı sen nerede?
Oğlum havası azıcık kapatsan, az bir şey kapatsan da olacak. Bak çok ağır bir şey o. Geliyor.
Gel Murat, gel böyle, gel gel.
Yaklaştır Murat. Fazla zorlama. Azıcık uzun tut kepçeyi. Uzun tut kepçeyi azıcık.
Gelsene bana. Dur.
Lan sen gitmen lazım. Adama niye gel diyorsun?
Vallahi billahi ya. Heh.
Tamam, kaldırma fazla ha.
Yeter.
Güzel, bu da üç kilo var ha.
Bakayım şuna. Maşallah maşallah.
Maşallah.
Kuzu kuzu kuzu.
Hadi rastgele bakalım.
Derya kuzusu.
Beni de göster.
üç dört kilo var.
Beni de göster.
Çeken de gel. O gidebilir ha hepsi.
Herkese rast gelsin.
Murat Murat kardeş çekti bir tane daha.
Bu işi yapıyoruz kanka.
Bazıları koparttırıyor.
Yatır yere bırak, yere bırak bakayım azıcık. Şöyle yavaş yine bırak. Allah'ım yavaş yine bırak, yavaş yine bırak, yere yere bırak yavaş.
Abi gitmiyor.
Tamam. Maşallah maşallah. Rüzgar çıktı. Turgut bir tane daha yapıştırdı. Maşallah maşallah, oltaya bak, olta iki kat oldu, iki kat, iki kat. Ya yapıyor bu işi bu adam ya. Sanki ustasına benzemiş ya.
Kendimi parmaklattırdım.
Böyle cins cins konuşma lan.
Tayfun abi kepçeyi gelsene.
Kepçe getir Tayfun. Bastı geliyor. Kepçeci arkadaşımız da geldi.
Lan oğlum balık.
Kaburda kaburda çıktı.
Ağzından.
Evet arkadaşlar, Selahattin Bey sabah suyunda gene tekrardan cavsı vurdu.
Japs yaptı. Var var sen çek.
Hadi bakalım Selo.
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor geliyor, kuzu geliyor. Hadi bu kaçıncı lan bu sabah sabah?
Derya derya.
dört dört beş.
Ben diyeyim on, sen anla yirmi.
Ey yavrum benim.
Sabahtan beri kepçe atmaktan kolum yoruldu.
Turgut Reis. Oltamıza bakalım nasıl vuruyor. Maşallah maşallah maşallah.
Kilotu çıkarıp gireyim mi suya?
Yok o kadar değil oğlum. Bu videoyu arkadaşlara paylaşacağız. Maşallah geliyor.
Abi amca bu taraftan geliyor.
Selo sol tarafa doğru kayıyor.
Tayfun abinin üstünden geliyor. Atlatabilirsen şu abi ortaya, ortaya atlat. Ben buradan. Girme girme girme, odun gel, odun gel. Geç geç geç. Geç alttan.
Odunla geliyor ondan.
Tamam odun geldi. Çekiyor odun.
Yakacak odun da almış yanına balık. Pişmek için. Kaldırma, fazla kaldırma.
Çok serbest bırakıyorum ya. Hiç zorlama yok.
Hop tamam.
Bismillah.
Maşallah. Maşallah.
Ha, güzelmiş o.
Maşallah maşallah. Gene iki kilosu var.
Bak.
Maşallah.
Tut abi Murat abi.
Herkese rast gelsin.
YouTuber arkadaşlar.
Yok ya bir şey.
Nasıl yok be? Kalın balık geliyor. Kepçe nerede?
Beraber ya. Yok iyi normal.
Ya beraber yani. Yok yani.
Caps geliyor, caps. Böyle geçeyim ben.
Evet arkadaşlar, sabah suyu. İkinci balığımız geliyor.
İkinci balık, evet. Bugün ikinci balık. Sabah suyu.
Selahattin Ayaz. Kardeşim.
Gezmeye başladı.
Biz burada yemek yaparken selo balığı çekiyor.
Gez bakalım. Nereye kadar gezecek?
Ha bunun üzerine geçti. Bu tarafa gel, bu tarafa. Altından mı? Altında kaldın herhalde. Stoperler birleşti herhalde orada.
Nerede stoperler biliyor?
Ta şurada düğümcük oldu bak. Aha gel gel bu tarafa gel gel.
Hadi Tayfun. Alttan gir.
Tamam o iş.
Evet güzel.
Mal, mal yuvada.
İyi, iyi.
Aa işte.
Bir beş beş kilosu var ya.
Yok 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 on sekiz kilo.
Yok canım, kurbanlık tane kurbanlık tane.
<laughs>
<laughs> Enişte.
Evet, şimdi de Murat yapıştırdı bir tane.
Boş gibi geliyor lan sanki.
Ağzına tam oturmamış da olabilir.
Var mı Murat?
Boş gibi geliyor ama
Evet, Turgut yine asıldı.
Boş da olabilir şu anda.
Geliyor, hadi bakalım. Bu buraya geldi, bu tarafa geçti. Kıyıya doğru yaklaştı.
Tavalık.
Geldi bir tane daha yemeklik. Tayfun nasıl?
İyi iyi. Tavalık abi.
Tamam. Evet, Turgut Reis. Asılıyor. Hadi bakalım.
Yok yok, fazla bu yeni başa gel.
Geziyor mu?
Geziyorsa iyi.
Çok büyük değil. Oo.
Fazla zorlama bak.
Fazla zorlama dediği gibi gezsin biraz.
Güzel güzel.
Murat kepçeyi vuruyor şimdi. Oo maşallah maşallah. Turgut kurbanlık lan bu.
Birazcık çek.
Kurbanlık kurbanlık mübarek. Ay maşallah ay maşallah.
Geriye çıkar işte be. Tamam. Çek kenara.
Bu adamlar bu işi yapıyor ya.
Ya geri kalan bir yok.
Çıkmış ki ağzından. Az daha şey yapsa çıkacakmış bak. Dur ben çıkarayım.
Yani bir, iki, bir kilosu, bir kiloda iki kilo var değil mi? İki kilo. İki kilo garanti.
Eldiven gibi.
Yapıştır Turgut. Ne düşünüyorsun? Şeytanın bacağını kırdın.
Şeytanın bacağını çatıracak kırdık. Bakalım nasip.
Hadi bakalım. Allah kolaylık versin.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Arkadaşlar her zamanki gibi büyükleri alıyoruz, küçükleri seviyoruz, salıyoruz. Herkese rast gelsin.
Ee, o aşağıdaki mi daha gidiyor lan?
Turgut iyi mi?
Var.
Hadi bakalım. Ne kadar büyük bakalım. Görelim bakalım. Geri çık Turgut, sen geri git. Turgut geri git.
Alttan git bakayım. Ne değil, değil, değil. Alta in, alta, alttan geç. Alttan geç böyle, böyle, böyle.
Alttan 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 bu alttan bu alttan.
Böyle geç. Oradan değil kardeşim ya.
Benim alttan, o mistenin altından.
Böyle geç. Abi gel, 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 gel.
Sen yakla tamam gel zaten ya. Gel şeyinde.
Amına koyayım, hep küçükler geliyor ya.
Yemelik arkadaşlar. Dün dört tane yedik. Şimdi üç tane daha yiyeceğiz. Aşağı yukarı bunlardan büyükleri de eve gidecek. Evdekiler de nasiplensin.
Turgut.
Murat yine asıldı. Kaç kilo Murat?
Bilmiyorum.
Hey maşallah maşallah maşallah. Oltanın kafa iki kat. Kastırma fazla Murat. Geliyor. Yaklaştı. Tayfun.
Tamam tamam bakıyorum ben bakıyorum var ya abi.
Şöyle biz de yaklaşalım bakalım yavaş yavaş.
Şu.
Çok mu basıyor Murat?
Nerede lan bu göremiyorum.
O misneyi takip et.
Hala gözükmüyor.
Kıyıya gelmiş.
Dur.
Ha burada burada burada. Suyu suya sok yavaş yavaş, kepçeyi suya sok. Ayağında terlik var, suya sok kepçeyi. İyi bu da maşallah var.
Gel buraya. Gel.
Terse geliyor abi.
Çevir bunu, çevir.
Dur.
Hop kepçenin içinde maşallah.
Güzel. Evet, terekler ya kayıyor.
Evet Murat.
Biz bu işi yapıyoruz kanka. Bugün nasibimiz açık. Keyifler yerinde.
Tutsana şöyle. Tutsana şöyle. Kepçeyi tutsana. Kepçeyi bir tut.
Yere indir, yerde çıkar, yere indir.
Yo yo indirme indirme dur.
Bayağı da yırtmış abi.
Ah, ya. Tamam.
Selahattin hocama ellettin herhalde kendini gece.
Çek hadi çek.
Nereye takılıyor lan bu?
Bir dakika bakayım.
Şeyin altındadır belki, balığın altındadır.
Ya, ya. Yüzgecin oradamış.
Balıklarımızı pişiriyoruz. Pişen balıklar da burada. Arkadaş tabağa koydu. Gördüğünüz gibi nar gibi kızartacaksınız.
Nar gibi nar.
Nar. Nar bunlar, nar. Sezonu açtık. Dün yedik. Bugün de nasip oldu. Eve götürecek kadar da balık tuttuk çok şükür. Evdekiler de nasiplensin istedik. Bize rast geldi, size de rast geldi. Kuzu bunlar, kuzu.
Abi bizi de çek abi. Bir yap ya. Yok, sıfır abi. Bir sıfır abi.
Beni de çek.
Bir tane getirdim bak olsun diye al Tayfun abi.
Herkese rast gelsin.
Asıl intikamı.
Tık yok. Bugün böyle.
Kepçeci
<laughs> Kimse istemiyor abi.
Ne?
Olur olur canım abi.
O balığa baktın mı? Ölmüş mü diye Murat abi?